EGO Genel Müdürlüğü Araç Bakım Onarım Dairesi Başkanlığı'nın düzenlemiş olduğu 2025 Taksim 1.037.593 ihale kayıt numaralı Defransiyel Birimi Malzeme Alım ihalesini başlatıyorum. İhalemize 6 istekli katılmış. Bunlar sırasıyla Komtek Savunma Sanayi ve İthalat İhracat Ticaret Limited Şirketi, Ege Yıldız Otomotiv Yedek Parça Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi, Alto Makine Otomotiv İthalat ve İhracat Limited Şirketi, Özdemir Otomotiv Ticaret Sanayi Limited Şirketi, Otobilya Otomotiv Sanayi Tekstil Gıda ve Hizmet Sanayi Ticaret Limited Şirketi, Ovea Otomotiv Ticaret ve Sanayi Anonim Şirketi.
İdaremizin belirlemiş olduğu yaklaşık maliyetler: sıra numarası 1 10.728.666, sıra numarası 2 191.000, sıra numarası 3 3240 olmak üzere toplam yaklaşık maliyetimiz 10.922.906 Türk Lirası.
Komtek firmasının vermiş olduğu teklifi okuyacağız. Komtek firmasının vermiş olduğu teklifleri okuyorum. Birinci sıradaki ürün için vermiş olduğu teklif 47.950 olmak üzere toplamda 9.590.000 TL.
Komtek Savunma Sanayi elektronik teminat sunmuş 17.12.2025 tarihine kadar 300.000 Türk Lirası.
Teminata uygun.
Firmanın yeterlilik tablosunu inceliyoruz. Komtek firmasının vermiş olduğu ürün ile ilgili marka ve modeli belirtir PDF dosyası sisteme yüklenmiş. Ege Yıldız firmasının vermiş olduğu teklifleri okuyacağız.
Ege Yıldız firmasının vermiş olduğu teklifler birinci kalem için 46.172 TL olmak üzere toplamda 9.234.400 TL.
Ege Yıldız Otomotiv firması elektronik teminat sunmuş. 15.12.2025 tarihine kadar 285.000 Türk Lirası.
Teminat uygun.
Firmanın teknik yeterlilik bilgilerini okuyoruz. Firma vermiş olduğu ürünle ilgili marka ve modeli belirtir PDF dosyasını sisteme yüklemiş. Alto makinenin vermiş olduğu teklifleri okuyacağız. Birinci kalem için vermiş olduğu teklif 48.888 TL olmak üzere toplamda 9.777.600 TL.
Alto Makine elektronik teminat sunmuş. 25.12.2025 tarihine kadar 294.000 Türk Lirası.
Teminat uygun.
Alto firmasının yeterlilik bilgilerini okuyacağız. Teklif etmiş olduğu ürünle ilgili marka ve modeli belirtir PDF dosyası sisteme yüklenmiş. Özdemir firmasının vermiş olduğu teklifleri okuyacağız. Birinci kalem için 46.769 TL, ikinci kalem için 1234 TL, üçüncü kalem için 18,93 TL olmak üzere toplamda 9.619.530 TL.
Özdemir Otomotiv elektronik teminat sunmuş. 31.12.2025 tarihine kadar 350.000 Türk Lirası.
Uygun. Teminat uygun.
Firmanın teknik yeterlilik tablosunu inceliyoruz. Firma vermiş olduğu tekliflere ait marka ve modeli belirtili olan PDF dosyasını sisteme yüklemiş. Otobilya firmasının vermiş olduğu teklifleri okuyacağız.
İkinci kalem için vermiş olduğu teklif 1105 TL olmak üzere toplamda 221.000 TL.
Otovideo Otomotiv elektronik teminat sunmuş 15.12.2025 tarihine kadar 7000 Türk Lirası.
Teminat uygun.
Firmanın teknik yeterlilik bilgilerini okuyacağız. Firma vermiş olduğu ürünle ilgili marka ve modeli belirtir PDF dosyasını sisteme yüklemiş. OVO firmasının vermiş olduğu teklifleri okuyoruz. Birinci kalem için vermiş olduğu teklif 82.000 TL, ikinci kalem için vermiş olduğu teklif 2550 TL, üçüncü kalem için verilmiş olan teklif 440 TL olmak üzere toplamda 17.350.000 TL.
OV Otomotiv elektronik teminat sunmuş 15.12.2025 tarihine kadar 1 milyon Türk Lirası.
Teminat uygun.
Firmanın teknik yeterlilik bilgileri tablosunu inceliyoruz. Firma vermiş olduğu tekliflere ait marka ve modeli belirtir PDF dosyasını sisteme yüklemiş. Tamam değil mi? İhalemize katılan 6 isteklinin vermiş olduğu teklif ve belgeleri okuduk. Komisyonumuz değerlendirmesini yaptıktan sonra kararı EKAB üzerinden yayınlayacaktır. Katılımcılara teşekkür ederiz.